Arkadaşlar merhaba. Bugün Proteus programında araç çubuklarıyla devam edeceğiz. Daha önceki videolarımızda bildiğiniz gibi menüleri işlemiştik ve bunları bitirmiştik arkadaşlar. Tek tek aşama kısımlarını incelemiştik. Şimdi vakit kaybet vakit kaybetmeden araç çubuklarına bakacak olursak arkadaşlar, araç çubukları şurada bakın, şu alt kısım ve şurası. E, şunlar ana modlar çubuğu olarak geçiyor arkadaşlar. E, bunlarsa zaten menülerin altında incelemiştik birçoğunu. E, ben tekrardan e, birkaç e, aktif kullanacağımız özelliklere değinmek istiyorum. Hani tekrardan aynı şeyleri anlatmak istemiyorum çünkü. Örneğin e, burada e, New Project, bunu File menüsünün altında ince, incelemiştik gibi. E, o yüzden arkadaşlar bunları atlayacağım. E, şimdi burada diyelim ki mesela mouse'un e, bu tasarım alanında çalışırken mouse'un topuyla biz ekranı büyüttük. Bakın hemen burada arkadaşlar ekranı sığacak şekilde sığdır. Tıkladığınızda e, eski konumunu alıyor. E, proje yaparken bu sizin adımınızı kolaylaştırır. Ya da buradan e, arkadaşlar e, zoom artı ya da eksiye basarak zoomlama işlemini yapabilirsiniz. Buradan e, ileri geri alma, bir önceki adım ileri geri alma olayı var. Veya arkadaşlar bir eleman seçtiniz. Bu elemandan fazlaca kopyalamak istiyorsunuz. Bakın burada block copy var. Buna tıkladığınızda bakın otomatik olarak elemanı kopyalayabiliyorsunuz istediğiniz kadar. Ya da arkadaşlar burada block move var. Taşıyabiliyorsunuz. Yani bu elemanı istediğiniz gibi her yere taşıyabiliyorsunuz. Arkadaşlar e, noktaya götürebiliyorsunuz. Ya da mesela devrenin belli bir kısmı veya devrenin tamamı arkadaşlar. Şimdi seçtim. E, block move dediğim zaman bakın istediğiniz alana götürüp getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu özellikleri e, kullanırsanız tasarım yaparken işleminiz daha da kolaylaşır bizim için. E, zaten diğerlerini arkadaşlar incelemiştik. Ya da arkadaşlar e, bunu elemanı sol mouse'un sol tuşuyla seçip sağ tıkladığınızda, sağ tuşuyla seçtiğinizde bakın Drag Object, Edit Properties, Delete Object ya da buradan arkadaşlar e, diğer özellikleri de aktif edebiliyorsunuz. İşte e, mesela Rotate Clockwise diyor. Bunda e, buradan yapabileceğiniz gibi sol sağ tuşla yapabileceğiniz gibi arkadaşlar bakın şurada daha buraya atmadan elemanı burada istediğiniz gibi e, çevirme evirme işlemini yapabilirsiniz. Mesela burada bir transistör var arkadaşlar. İşte bunu doksan derece sağa döndür ya da doksan derece sola döndür. Ya da açıyı buradan otomatik girebilirsiniz. Mesela otuz derece diyorsunuz.
döndürebiliyorsunuz gibi. Ya da X Y düzleminde ayna görüntüsünü al gibi arkadaşlar. E, bunları istediğiniz gibi elemanla oynayabiliyorsunuz ve tasarım alanına e, elemanı nasıl yerleştirecekseniz o şekilde e, işleminiz gerçekleşiyor. Altta simülasyon çubuğumuz var. E, şimdi bu simülasyon çubuğunu daha önce değindik. Ama tekrardan da anlatmak istiyorum. Şimdi daha önceden tasarlamış olduğum bir devre var. Bu devre üzerinden arkadaşlar bu en baştaki play buton, yani animasyonu başlatma işlemini yapar. Daha sonraki şey ise arkadaşlar e, animasyonu adım adım çalıştırır. Yani bunun için e, gerçekleştirdiğiniz devreler var. İşte e, adım adım çalıştırdığınızda sırasıyla daha rahat görebilmeniz için. Bu ise arkadaşlar pause buton. Yani devrenin çalışmasına ara verir. Devreyi komple kapatmaz. Bu ise arkadaşlar animasyonu tamamen durdurur. E, genelde e, arkadaşlar başlatma ve bu, e, durdurmayla işlemlerimizi gerçekleştiririz. Şimdi buradaki araç çubuklarımız bitti. Simülasyon kısmımız bitti. El, eleman döndürme kısmı bitti. Ana modlar çubuğu. Şimdi ana modlar e, çubuğuna geçecek olursak arkadaşlar, bakın buradaki şöyle mouse işareti siyah çizgili olan arkadaşlar selection mode e, elemanı seçmek ve düzenlemek için kullanılır. Yani fare imlecini seçim moduna getirir. Tamam mı arkadaşlar? Burada elemanı seçmek ve düzenlemek için kullanılır. Böyle e, diyoda benzer e, gibi komponent e, araç çubuğu ise arkadaşlar tasarım alanında kullanılan malzemelerin malzeme kutusundan listelenmesini sağlar. Yani buna tıkladığınızda buradaki malzeme listesinden e, seçtiğimiz arkadaşlar malzemeler burada listelenir. Altta ise arkadaşlar Junction Dot var. Bu ise bağlantı noktası ekler. Arkadaşlar yani e, devrenizde herhangi bir yerlere bağlantı noktası ekler arkadaşlar. Onun gibi düşünebilirsiniz. E, bu Junction Dot'u. E, L B L yani Wire Label Mode arkadaşlar. Bu ise iletken bağlantılarına etiket ekler ve isimlendirir. Mesela işte atıyorum e, buraya bir etiket ekleme işlemi yapacaksınız arkadaşlar. Buraya işte diyorsunuz ki e, bağlantı bir gibi. E, yani o an ne yazacaksanız arkadaşlar. E, bu arada Türkçe karakter, Türkçe karakter kullanmıyoruz arkadaşlar. E, iyi de değiştirmem gerektiğini söylüyor. Evet, bağlantı şeklinde arkadaşlar. Bakın şuraya geldi.
Arkadaşlar yazımız. Bu şekilde etiket de ekleyebiliyorsunuz. Ee, diğer bir özelliğimiz arkadaşlar test e, script. Bu ise arkadaşlar tasarım alanına metin e, yazıları ekler. Arkadaşlar buraya metin yazısı ekleyebiliyorsunuz. Eğer o devreyle ilgili herhangi bir not e, verilecekse. Bunları daha önce yine menün, e, menülerin altında da değinmiştik. Bu şu iki özellik arkadaşlar. Bunları daha önce daha sonra yapacağımız projelerde değineceğiz ama kısaca söyleyeyim. Bu arkadaşlar bus özelliği. Bus çoklu iletken çizmek ve çoklu iletkenleri tek hatta göstermek için kullanılır genelde. E, bu ise arkadaşlar e, hiyerarşik düzenlemelerde port bağlantı noktalarının belirtilmesi, entegre e, devre oluşturulması işlemlerinde kullanılır. Sub circuit olarak geçiyor arkadaşlar o. E, terminal mod ise arkadaşlar buradan bakın mesela toprak hattı seçebiliyorsunuz. İşte e, bir çıkış ucu e, gibi arkadaşlar, giriş ucu. Bunları seçebiliyorsunuz. E, bunlar power mesela. Buradan işte artı beş volt işte e, ayarlayabiliyorsunuz. Zaten e, projeler e, işlemi e, devam ettikçe arkadaşlar onları e, öğren öğrenmiş olacağız. E, buradaki özellikleri daha iyi kullanmış olacağız. E, diğerleri için de aynı şekilde arkadaşlar. Burada mesela e, device pin mode var. Bu da eleman oluştururken kullanacak eleman ayakları, yani pinleri buradan seçilerek yerleştirilir. Graph mode var. Daha önce değinmiştik zaten grafik modunu anlatırken arkadaşlar. E, buradan istediğiniz e, grafiği oluşturabilmek için e, eleman seçiliyor. E, <clears throat> arkadaşlar burada mesela e, bu işaret arkadaşlar yani diye soracak olursanız jeneratör mod var. Bu ise e, çeşitli sinyal jeneratörlerini kare, sinüs, dalga gibi arkadaşlar e, vermek için kullanılır. Burada voltaj probu, akım probu gibi işlemleri seçilir. Bu ise arkadaşlar ekran olan kısım ise arkadaşlar multi, multimeter mod. Burada da ölçü aletlerini görebiliyorsunuz. İşte mesela D C ampermetre, D C voltmetre, osiloskop gibi arkadaşlar ekrana alı koyabiliyorsunuz. Zaten buradan herhangi birisini seçtiğinizde buraya tıkladığınızda otomatik gelmiş oluyor eleman. Ee, burada son olarak da arkadaşlar iki D e, grafik modu var. Yani iki D Graphics Line mod arkadaşlar çizgi, yani tasarım alanında çizgi çizmemizi sağlar. E, altındaki ise arkadaşlar e, tasarım alanında kutu çizmemizi. Bir altındaki Circle mod arkadaşlar tasarım alanında çember. E, Arc mod arkadaşlar arc e, İngilizce açıdan e, yaydan gelen, yani yay çizmemizi sağlar gibi arkadaşlar. Yani bunlar o işlemleri yapıyor. O en altta yer alan A ise arkadaşlar tasarım alanına yazı ekler. Buraya yazı ekleyebiliyorsunuz. İşte boyutlarını, nerede olduğunu, e, kalın mı italik mi gibi bunların ekleyebiliyorsunuz. E, arkadaşlar burada e, işlemlerimiz hani genelde böyle. E, Şunlara, şunlara değinmiş olayım arkadaşlar. Şu son ikisine. E, bu arkadaşlar e, tasarım alanında bulunan sembolleri düzenler. Oluşturulan yeni elemanlara sembol ismi okuyabilirsiniz bunlar. En alttaki ise arkadaşlar bu ise e, elemanlar için bir orijin noktası oluşturmaya yarar arkadaşlar. E, zaten daha önce de değinmiştik. E, diğer e, araç çubukları da bu şekilde arkadaşlar. Artık bir sonraki videomuzla birlikte e, proje yapım aşamasına geçmiş.